Merhaba arkadaşlar, örgü kanalıma hoş geldiniz. Güzel bir modeli sizlere anlatmaya çalışacağım. Beğeneceğinizi umuyorum. Umarım beğenirsiniz. Modelimi anlatırken 3 numara şiş kullanacağım arkadaşlar. İpim de Nako Lüks Minnoş bebe yünü. Modelimiz 6 ve 6'nın katları artı 5 ilmekten oluşuyor arkadaşlar. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 17 ilmek üzerinden modeli sizlere anlatacağım. Şimdi anlatıma geçmeden önce de hatırlatmalarımı yapmak istiyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olup yorum ve beğenilerinizi beni desteklerseniz çok mutlu olurum arkadaşlar. Abonelikler ücretsizdir. Hepinize şimdiden çok teşekkür ediyorum. Sizler de benimle birlikte örmek isterseniz buyurun hep birlikte başlayalım. Şimdi örgümüzün ön yüzündeyiz arkadaşlar. İlk sırası olduğu için modelimizin kenar ilmeğimi de örerek başlıyorum. Ön yüzde bütün ilmeklerimizi ters örüyoruz. Altına lastik örmeyeceğim modelin altına. O yüzden ilk sırayla hemen başlıyorum. Ön yüzden bütün ilmeklerimizi ters örüyoruz. Birinci sıradayız. Kenar ilmeğimi de düz örüyorum. Ön yüzden bir sıra ters örgü ördük. Arka yüzde kenar ilmeğimi örmeden aldım. İkinci sırada bütün ilmeklerimi düz örüyorum. İkinci sıradayız arkadaşlar. Arka yüzdeyiz ve ilmeklerimizi düz örüyoruz. Ve kenar ilmeğimi de düz örüyorum. Ön yüzdeyiz. Şimdi ön yüzde 3. sırada kenar ilmeğimi örmeden aldım. İpimi arkaya aldım. Bu sırada bütün ilmeklerimi düz örüyorum. 3. sırada ve ön yüzdeyiz. Burada bütün ilmeklerimi düz örüyorum. Kenar ilmeğimi de örüp sıramı tamamladım. 3. sırada bütün ilmeklerimizi düz örerek arka yüze geçtik. Şimdi 4. sıra arka yüzdeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir ilmek ters örüyorum. Kenar ilmeğinden sonra bir ilmek ters ördüm. Bir ilmeği örmeden sağ şişimi aldım. 5 tane ters örüyorum. 2, 3, 4, 5 tane ters ördüm. Yine bir ilmeği örmeden sağ şişimi aldım. 5 tane ters örüyorum. 2, 3, 4, 5 tane ters ördüm. Bir ilmeği örmeden sağ şişimi aldım. Bir tane ters örüyorum ve kenar ilmeğimi örüp sıramı tamamlıyorum.
Ön yüzde 5. sıradayım. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. İpimi arkaya aldım. Bir ilmek düz ördüm. Şu bir önceki sırada örmeden aldığım ilmeği yine örmeden alıyorum. 5 tane düz örüyorum. 2, 3, 4, 5 tane düz ördüm. Yine bakın bir önceki sırada örmeden aldığım ilmeği yine örmüyorum. 5 tane düz örüyorum. 2, 3, 4, 5. Bir önceki sırada örmeden aldığım ilmeği örmedim. Bir tane düz örüyorum ve kenar ilmeğimi örüp sıramı tamamlıyorum. Modelimin arka yüzündeyim. 6. sıradayız arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir tane ters ördüm. Bu örmeden aldığım ilmeği yine örmeden sağ şişimi aldım. 5 tane ters örüyorum. 2, 3, 4, 5 tane ters örüyorum. Yine bakın örmeden aldığım ilmeğimi örmeden aldım. 5 tane ters örüyorum. 2, 3, 4, 5 tane ters ördüm. Yine bu ilmeğimi örmeden aldım. Bir tane ters ördüm ve kenar ilmeğimi örüp sıramı tamamlıyorum. Ön yüzde 7. sıradayız. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Bir tane düz ördüm. Bu ilmeği örmeden yine sağ şişimi aldım. 5 tane düz örüyorum. 2, 3, 4, 5. Yine bu ilmeği örmeden sağ şişimi alıyorum. 5 tane düz. 1, 2, 3, 4, 5. Yine bu ilmeğimi örmeden sağ şişimi aldım. 1 ve kenar ilmeğimi ördüm ve sıramı tamamladım. Arka yüzde 8. sıradayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir tane ters ördüm. Yine bu ilmeği örmeden sağ şişimi aldım. 5 tane ters örüyorum. 3, 4, 5. Yine bu ilmeği örmeden sağ şişimi alıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Yine bu ilmeği örmeden sağ şişimi alıyorum. Bir düz, ters ve kenar ilmeğimi örüyorum ve bu aynı zamanda 8. sırayla birlikte bizim son sıramızdı. Şimdi ön yüzdeyiz. Modeli bir kez kurduk arkadaşlar ama tabii şu an çok anlaşılmıyor. 8 sırada bir kendini tekrarlayan ama kaydırılarak tekrarlayan bir model. O yüzden tekrar bir kez daha kuralım. Aynı ilk sırada yaptığımız işlemleri tekrar yapıyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bütün ilmeklerimi örmeden aldığım ilmekler de dahil olmak üzere hepsini ters örüyorum. Aynı birinci sıradan itibaren yapılan işlemleri yapacağız. Sadece kaydıracağız modelimizi. Bütün ilmeklerimi ters ördüm.
Arka yüzde ikinci sırada kenar ilmeğimi örmeden aldım. Burada da bütün ilmeklerimi düz örüyorum. Ön yüzde iki tane ters örgü sırası elde etmek için bu işlemi yapıyoruz. Kenar ilmeğimi de ördüm. Ön yüzdeyiz şimdi arkadaşlar. Üçüncü sırada kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bütün ilmeklerimi düz örüyorum. Üçüncü sırada aynı ilk başta yaptığımız gibi, modeli ilk kurarken yaptığımız gibi işlemleri yapıyoruz. Bütün ilmeklerimi düz örüyorum ve üçüncü sıradayım. Evet. Şimdi arka yüzde kenar ilmeğimi örmeden aldım. Burada şimdi modeli şekillendireceğiz ama kaydırarak yapacağız. Bir önceki modelde ilk ilmeği örüp hemen yanındakini örmeden almıştım. Şimdi kaydıracağımız için 4 tane ters örüyorum. Kenar ilmeğinden sonra 4 tane ters ördüm. Bu ilmeği örmeden sağ şişimi aldım. Bakın bu ortaya denk gelecek. 5 tane ters örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5 ters ördüm. Bir ilmeği örmeden aldım. 4 tane ters örüyorum. 2, 3, 4 ve kenar ilmeğimi örüp sıramı tamamlıyorum. Şu örmeden aldığımız ilmeklerimiz tam bu diğer modelimizin orta kısımlarına kaymış oluyor. Ön yüzdeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. 1, 2, 3, 4 tane düz ördüm. Bu ilmeğimi yine örmeden sağ şişimi alıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 tane düz ördüm. Yine bu ilmeğimi örmeden sağ şişimi alıyorum. 4 tane düz örüyorum. 3, 4 ve kenar ilmeğimi örüp sıramı tamamlıyorum. Arka yüzde kenar ilmeğimi örmeden aldım. 4 tane ters örüyorum. Kenar ilmeğinden sonra 4 tane ters ördüm. Bu ilmeğimi yine örmeden sağ şişimi aldım. 1, 2, 3, 4, 5 tane ters ördüm. Yine bu ilmeğimi örmeden sağ şişimi aldım. 1, 2, 3, 4 tane ters ördüm. Kenar ilmeğimi de örüp sıramı tamamlıyorum. Modelimiz ikinci kez şekilleniyor ve kaydırdık. Şimdi ön yüzdeyiz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. 4 tane düz örüyorum. 1, 2, 3, 4 tane düz ördüm. Yine bu ilmeğimi örmeden sağ şişimi alıyorum. 5 tane düz örüyorum. 2, 3, 4, 5 tane düz ördüm. Yine bu ilmeğimi örmeden sağ şişimi aldım. 1, 2, 3, 4 tane düz ördüm ve kenar ilmeğimi örüp sıramı tamamladım. Evet. Arka yüzdeyiz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. 4 tane ters örüyorum. Yine bu modeli ilmeğimi örmeden sağ şişimi aldım. 5 tane ters örüyorum. Bu ilmeğimi yine örmeden sağ şişimi aldım. 4 tane ters örüyorum. Bu artık bu arada bizim son sıramız. İkinci modelin son sırası. Kenar ilmeğimi de ördüm. Modelimiz bu şekilde. Hatta yani bitti normalde ama biz şöyle bir sırada ters geçelim örgü. Üçüncü sıraya başlıyormuşuz gibi. Daha iyi anlaşılsın. Bir sıra şöyle ters örgü örüyorum. Kenar ilmeğimi de ördüm. Bakın modelimizi iki kez birlikte kurduk. Modelimiz kaydırılarak örülen bir model. Çok da güzel bir model. Arka yüzden, ön yüzden. Daha ben başka bir iple çalışmıştım. Daha büyük bir parçada da böyle sizler için. Modelimiz çok hoş bir model. Arka yüzden görüntüsünü de göstereyim. Bu da ön yüzden. Bakın bu modeli renkli de yapabilirsiniz arkadaşlar. İki renk, üç renk hiç fark etmez. Şu aradaki renk kısımları, şu boşluk kısımlarını renkli iplerle de çalışabilirsiniz. Şu düz ters haroşalı görüntüleri farklı renk, aradaki boşluk yerleri farklı renklerle çalışarak farklı bir görüntü de elde edebilirsiniz bu modelden. 8 sırada bir kendini tekrarlayan bir model. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bundan isterseniz çocuk örgüleri, isterseniz yetişkin örgüleri yapabilirsiniz. Yeleklerde, hırkalarda müthiş güzel olur. Hatta renkli renkli de uygularsanız öyle de çok güzel olur. Umarım sizler de beğenmişsinizdir arkadaşlar. Böylece videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.